Hatay'da iki bin yirmi dört L G S'de tüm soruları doğru yanıtlayarak tam puan alan on öğrenci Vali Mustafa Masatlı tarafından tablet ve çeşitli hediyelerle ödüllendirildi. Depremin yaralarının sarıldığı kentte afetzede öğrencilerin elde ettiği başarı vatandaşlara moral oldu. Kahramanmaraş merkezi depremlerde ağır hasar alan Hatay'da asrın felaketinin yaraları eğitimle sarılıyor. Hatay'da iki bin yirmi dört L G S sınavında tüm soruları doğru yanıtlayarak tam puan alan on öğrenci birinci olma başarısı gösterdi. Elde ettikleri başarıyla imkansızlıkları ve zorlukları hiçe sayan afetzede öğrenciler takdir topladılar. Afetzede öğrencilerin başarısı kentte moral oldu. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, L G S'de birinci olan on öğrenciyi tablet ve çeşitli hediyelerle ödüllendirdi.
Asırların depreminden sonra mutlu olduğumuz günlerden birisini yaşıyoruz. sekizinci sınıfta ve on ikinci sınıfta öğrencilerimizin en büyük sınavı L G S ve Y K S sınavları. L G S sınavlarımızın da sonuçları açıklandı. Türkiye'de üç yüz elli iki beş yüz tam puan öğrenciden on öğrencimiz Hatay'dan bunu başardı. Dolayısıyla bundan dolayı çok mutluyuz. Bugün de öğrencilerimizi burada kabul ettik. Onları buraya davet ettik ve onların bu sevincine ortak olduk. Bütün bu şartlara rağmen, bütün asırların depremine rağmen bu zor şartlarda öğrencilerimizin kararlılıkla çalışması, fedakarca verilen dersleri, verilen ödevleri yapmaları, sınavda başarılı olmaları, onun yanında velilerimizin fedakarca çocuklarımıza destek olması, yine öğretmenlerimizin gece gündüz demeden bu çocuklarımızla ilgilenmesi ve bizlerin de elimizden geldiği kadar destekleriyle beraber böyle bir e, başarı ortaya çıktı. Aylık bin beş yüz T L evet çocuklarımıza katkı sağlayacağız, burs vereceğiz.
L G S'de tam puan aldım. Çok mutluyum böyle bir sonuca ulaşabildiğim için ve çok gurur duyuyorum kendimle. Hiçbir zaman hani soru sayım çok az olsa bile hiçbir zaman bırakmadım çalışmayı. O gün mesela yüz soru çözsem bile o yüz soruyu tamamlamam gerekiyor ve bu yani düzenli bir şekilde olması gerekiyor. Yoksa bir başarı yakalayamazsınız. Çok az bile olsa soru sayısı illaki her gün çalışmanız gerekiyor. Düzenli bir şekilde çalışarak ben bu şekilde bir başarıya ulaştım. Günde yani beş saat buluyordur herhalde. Ben İstanbul Erkek Lisesi'nde okumak istiyorum ve meslek olarak da yazılım alanında ilerlemek istiyorum.
Mutlu olmak bir yana önceden çok fazla ders çalıştığımdan dolayı şu anda yapacak bir şey bulamıyorum. beş yüz tam puan aldığım için şu anda mutluyum. Önde okul saatleriyle birlikte on altı hatta bazen yirmi saate kadar çalıştığım olmuştu. Soru sayısında en çok ben konuyu öğrenmeye odaklı çalıştım.
Göster göster takmışsın ha. Ve İstanbul İstanbul güzel mi? He? He? Nasılsın? Bakalım. Getir.